Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ekipmanlarımızı güncelledik. Ee, daha önceden e, biliyorsunuz yayını yapmıştık. Ee, detaylı tanıtım için tekrardan bu videoyu çekiyoruz. Herhalde bu dördüncü video olması lazım. Ee, değil mi? Aynen, dördüncü video olması lazım. İlk başta G F G T vardı. Sonradan e, onunla çekmiştik. Sonra G yirmi dokuz ufak güncelleme yapmıştık. Onunla çekmiştik. Sonra tekrar bir detaylı tanıtım çekmiştik ve bu sefer bir kez daha bu videoyu çekiyorum. E, çekmemin nedeni hem ekipmanlarım ye-, yenilendi, yani güncelleme yapıldı, hem bakım falan yapıldı, hem temizlik falan yapıldı ve falan fişmekan. <coughs> Ufak tefek değişiklikler falan da var. O yüzden, e, bir kez daha bu tanıtım için bu videoyu çekiyorum. E, sinyal kolumuz, silecek kolumuz, retarder kolumuz burada. <coughs> Ayrıca imdat kolumuz var arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuz. E, kontak anahtarımız var. Ayrıca de otomatik vites var arkadaşlar. Bu daha önceden far açmayı da birazdan zaten anlatacağım. Ee, o zaman hemen ufaktan bir tanıtıma geçelim arkadaşlar. Evet gençler, yeniden beraberiz. Ee, şimdi yakın bir çekim yapacağız. Yani bu <laughs> görgüncü olacak ama <laughs> ne olsun. Yani en azından e, alacak kişilerin daha net bilmesi için tekrardan çekerim, yani sıkıntı yok. Şimdi ne demiştik? İmdat, kontak, otomatik vites, retarder, sinyal silecek ve hız sabitleyici. Nereden başlayalım? Ee, sinyalden başlayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, sinyal kolumuz <clears throat> bu şekilde, e, görmüş olduğunuz üzere e, silecek koluyla orak yap kardeş. Heh. Silecek koluyla beraber geliyor. E, sinyal kolumuz şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol sinyal ortaya aldık kapalı, sağ sinyal ortaya aldık kapalı. E, yalnız bunu e, ayarlarda sinyalin kendiliğinden akması özelliği var. Onu kapatmanız lazım. Yani şöyle örnek, örnek vereyim. Mesela sol sinyali verdiniz, direksiyonu çevirdiniz. Çevirdikten sonra ortaya aldığınızda arkadaşlar o zaman e, oyunda otomatik kapatıyor ama buradaki kapatmıyor. E, o zaman zıt yöne dönmüş oluyor. E, bundan dolayı da oyun ayarlarından kapatmanız gerekiyor. E, ya da sinyali şöyle yaptırabilirsiniz Hüseyin abiyle konuşup. Yaylı şekilde, yani şöyle örnek vereyim. Mesela sol sinyal kendini tekrar ortaya alıyor. O zaman direksiyonu çevirip tekrar ortaya aldığınızda zaman bir sıkıntı olmuyor. Yani yaylı bir şekilde böyle sola verdiniz, otomatik kendi şey yapıyor. Yaylı sistem, yani şöyle düşünün. Mesela sağ sinyali verdik, hop böyle tekrar ortaya alıyor yaylı. Böyle de yaptırabilirsiniz. Ama çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben yine manuel kendim elle gördüğünüz gibi kapatabiliyorum. Bu şekilde daha iyi oluyor arkadaşlar. Üstünde de kornamız var arkadaşlar. Bunu korna olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar veya selektör olarak kullanabilirsiniz. Benim daha önceden selektörlü sinyalim vardı. Selektör çakabiliyorum bunu ama e, ona çok alışamadım. O yüzden e, tekrar eski modele döndüm arkadaşlar. Bu şekilde böyle daha iyi.
Ee, bir de son yapılan şeylerde bayağı sinyalin e, yani atama yapılan, hani mesela akıyoruz ya şu anda, mesela veriyoruz, sinyal veriyoruz. Veri, verge o hissiyat da daha farklı olmuş bu sefer. Eskiden ben bu hissiyatı ve, ve alamıyorum, yani az alıyorum diyelim. Biraz daha böyle daha mekanik, onu da söylemiş olalım. Ee, Hüseyin abi sağ olsun daha çok, daha üst çalışmalar yapıyor. O yüzden arada bir gönderiyorum. Hatta gönderemiyorum, bayağı da bir, bir senedir oldu. Ee, hem bakım falan yapılsın falan fişmeken daha iyi oldu benim için. Burada da arkadaşlar şu ikinci telefon gözükmesin. <laughs> ee, burada da arkadaşlar e, silecek kolumuz var arkadaşlar. Burada üç kadememiz. Hatta üç buçuk diyelim. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi birinci kademeye aldığımız arkadaşlar silecek e, aktif olmaya başlıyor. E, birinci kademede silecek açıldıktan sonra e, açılıp kapanıyor. on saniye sonra, on saniye sonra kendiliğinden tekrar açıp kapatıyor. O sistem var biliyorsunuz arabalarda. E, ikinci kademeye getirdiğimizde silecek sürekli aktif olmuş oluyor. E, üçüncü kademeye getirdiğimiz zaman arkadaşlar silecek hızlı arttırılıyor. Hızlı bir şekilde açıp kapatıyor. E, kapı aç kapı aç, aynen şu anki parmağımla oynattığım gibi düşün, böyle kapı aç kapı aç hızlı hızlı yapmış oluyor. Kademeyi azalttığınız zaman kendine göre görüyorsunuz. Bir de şöyle bir yaylı bir sistem var arkadaşlar. Bakın şurada küçük bir şekilde. E, bu arkadaşlar bunu yukarı kaldırıp kendiliğine ortalandığı zaman yaylı sistemde silecek açıp bir kez açıp kapatılıyor. Ve siz açana kadar açılmıyor arkadaşlar. Bakın yaptım böyle, otomatik kaldırıp indiriyor sileceği, ondan sonra siz ne zaman açarsanız o zaman açılmış oluyor. Ee, onu da söylemiş oldum ki arabalarda bu var mesela, yaylı bir sistemi var onun. Bunda olması gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, rekar, ee, sinyal ve silecek kolu bu şekilde. Bu arada arkalarında da <clears throat> önlü arkalı bank, bankla geliyor arkadaşlar. Çift taraflı bank deniliyor galiba, yanlış bilmiyorsam. E, gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam, yani hemen kolay kolay çıkmıyor. Evet. <clears throat> Gelelim retargarcığımıza arkadaşlar. Retargar kolumuza bu şekilde. Retargar kolumuz beş kademeli. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar yukarı çekiyorum, kapalı. Gördüğünüz gibi. Şurada arkadaşlar hız sabitleyicimiz var. Şöyle. Oo bak ne güzel odak yaptı. Tam işte böyle bak, işte ben telefonum Redmi bu arada. Redmi'nin kamerasını ben çok seviyorum. Hız sabitleyicimiz var arkadaşlar. Üstüne basıp hız sabitleyiciyi aktif edebiliyoruz. Ee, yukarı çektiğimizde, şu şekilde çevirdiğimiz yukarıya doğru hız sabitleyicinin devresini arttırabiliyoruz. Ee, geriye çekersek hız sabitleyiciyi azaltabiliyoruz. Hızın, hızın sınırını azaltabiliyoruz. Mesela hız sabitleyiciye bastınız, diyelim doksanla gidiyorsunuz. Çeviriyorsunuz doksan bir, doksan iki falan. Düşürmek için doksan iki, doksan bir, doksan gibi şeklinde. Bunun ayarı var mesela. Bir kere çevirdiğinde beş kilometre arttırsın veya bir kilometre arttırsın veya on kilometre arttırsın mesela o, o şekilde.
Ayarlarından birazdan göstereceğim. O da bu şekilde arkadaşlar. Ha, bu arada isterseniz buralara e, Hüseyin abiye söyleyip buraya da otomatik vites yapabilirsiniz. Bu Scania'larda var. Hani şu an kullandığımız Scania'larda var, bak görüyorsunuz. E, D, N, R şeklinde de yapabilirsiniz. Bunun da farklı bir sistemi var bunun. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Veya benim de birazdan göstereceğim farklı bir otomatik vites var. O şekilde e, olabilir arkadaşlar. Hatta oraya geçelim. <coughs> Şimdi kontak arka otomatik vites. Şimdi bu bende daha önceden e, far açma olayı vardı. Ya isterseniz far açma kapama olarak da ayarlayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Veya otomatik vites. Ben daha önceden e, far açma olarak kullanıyorum. E, bunu da dedim hani otomatik vites olsun, hani daha farklı şeydir. Hani daha iyidir diye düşünüyorum. Çünkü e, en gerçekçilik ol-, olması bakımından, çünkü bu otomatik viteste gerçekten çok keyif veriyor. Ee, önce kontaktan başlayayım. Kontak anahtarı çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Hatta şurada ufak bir delik var. Burada da e, anahtarlık takabiliyorsunuz. Hatta benim şu anda burada bakın Türk bayraklı bir anahtarım var. Anahtarlığım var. Hatta onu da birazdan takacağım. Ee, şu video sonu. E, onu da söyleyeyim. Anahtar çıkabiliyor ve burada da e, şuraya takıyorsunuz. Bakın bu şekilde takıyorsunuz. Şimdi bir kere çevirdiğinizde arkadaşlar aracı kontağını açmış oluyorsunuz. Sonra tekrar çevirip yaylı sistem olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bu zaman araba çalış, arabayı çalıştırıyorsunuz. Tekrar göstereyim bakın. Arabayı kapattım. Kontak açıldı. Marşa bastım. Araba çalışıyor. Sıfıra getirdiğimde araba stop ediyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi burada da bir otomatik vites var gençler. Şimdi bu otomatik vitesi istememin sebebi, ee, şimdi bu Man Neo City otobüsleri var bilirsiniz, belediye otobüsü. Bele, Man, Man'ın otomatik vitesleri bu şekilde arkadaşlar, çevirmeli sistemlidir. Ee, Man kullanan araçlar bilir, Man otobüsü, Man tırı kullananlar bilir ki bunlar otomatik vitesleri böyle çevirmelidir arkadaşlar. Ee, dediğim gibi daha önceden bende far açma özelliğiydi bu. Kardeş odaklayamıyor musun? Heh. Bende daha önceden far açma özelliğiydi. Dedim abi buna otomatik vites yapalım. Zaten ilk başta otomatik vitesi çıkmıştı ama Hüseyin abi bana söylemiş kanka zaten farlı yapabilirim diye. Abi aslında farlı iyi olur dedim ama daha sonra otomatik vitese dönmek istedim. Ee, sağa çevirdiğimizde G, ortaya N'ye alıyor, boşa alıyor. Daha sonra R'ye çeviriyorsunuz. Geri, şey, yani R'ye taktığınız geri oluyor arkadaşlar bu şekilde. Ee, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu e, şimdi retarderle sinyal çift taraflı özelliği var. Ama bunda şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bakın burada aşağıya eğileyim. Şimdi direksiyonun bağlantı aparatıyla birlikte geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kontaklı bu şekilde kontak anahtarı vitesi alırsanız hemen şurada arkadaşlar şu, e, şu cihazın, bakın şu kullandığımız cihazın uzatması var bakın burada.
Burayı direksiyonun bağlantı mekanizmasıyla birleştiriyorsunuz sıkılaştırmayla. Bu şekilde arkadaşlar oynamıyor. Yani buna çift taraflı banka gerek olmuyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bunun bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Ve son olarak arkadaşlar imdat koluna gelelim. İmdat kolumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada bu makasın burada ne işi var lan benim yakamda? Tövbe estağfurullah ya. Heh. İmdat kolumuzu <coughs> bu şekilde gör-, gördüğünüz üzere. Ee, imdatın şöyle bir güzel özelliği var. Şimdi imdat bu şekilde gördüğünüz gibi ama kaldırırken hemen kalkmıyor, görüyorsunuz. Şimdi gerçek arabalarda nasıldır? Mangallıdır. Mangalı kendinize çekersiniz, bırakırsınız veya imdat, imdat kolunu önceki çekip sonra bırakırsınız. Hüseyin abi burada çok güzel özellik yapmış bakın. Çekiyorsunuz, ondan sonra bırakıyorsunuz. İndirirken de normal indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Çekip bıraktım. İmdatı saldım. İmdatı aşağı indirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Bağlantısı da şöyle gördüğünüz gibi alttan vida, e, çevirmeyle sıkılaştırıyorsunuz. Bu şekilde masayla beraber oturmuş oluyor arkadaşlar. Bunda çift taraflı özellik, banka özelliği yok. Gördüğünüz gibi bu da sağlam. Ve bunların bağlantısı da şu şekilde ol-, oluyor arkadaşlar. Ki bu üç bu, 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 bu video ile ilgili üç tane video çektim ama hepsiyle tam gösteremedim ama. Ee, şimdi ben bu kamerayı nasıl, e, şey yapacağım ama nasıl göstereceğim bilmiyorum ama biraz eğilsem daha iyi olur. Hatta bir saniye şöyle tam eğilebilirsek. Heh. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir cihaz var. Arduino cihazı arkadaşlar. Bütün bağlantıları buna bağlanıyor. Yani şöyle göstereyim, bakın sinyal kolu gördüğünüz gibi. Nereye geldi? Hop buraya. Retarder kolunun kablosuna bakın. Bakın retarder kolunun kablosu bakın nereye geldi? Hop şuraya mesela. İmdat, bakın imdatın kablosu bakın tam odak yapamıyor ama dur bakayım. Ya fark etmez, zaten görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi bu şekilde bütün kontak, imdat, retarder, sinyalin bağlantısı tek bir Arduino çıkışına geliyor arkadaşlar. Ve bu Arduino çıkışında da bir telefon kablosu ile birlikte bunu U S B'ye doğru yerleştiriyorsunuz ve hiçbir şekilde driver, herhangi bir sürücü olmadan Arduino cihazı ile birlikte sizler de oynayabiliyorsunuz. Evet, odağımızı da yaptık. Aynen. Evet arkadaşlar, tanıtım yani ürünlerin bu şekilde. Mesela sizlere örnek veriyorum. Ee, farklı içerikle yaptırabilirsiniz. Mesela vites topuzu yapıyor. Mesela Hüseyin abi vites topuzu, e, alabilirsiniz veya orijinal man vitesi getirtiyor. Mesela onu ekleyebiliyorsunuz. İşte o viteslerde işte hem el yapımı hem de, e, Orijinal M A N viteslerini biliyorsunuz. Aktarmalı buçuklu sistem var. Oradan mesela onu da ayarlayabiliyorsunuz falan fişmeken. Ben ona ihtiyaç duymuyorum. Ben normal kendimle yine orijinal vitesi kullanıyorum. Buton box yaptırabiliyorsunuz. Buton box'ın farklı çeşitleri, çeşitleri var. Ee, yakında buton box'ı aldıracağım ama şu anda masam yeterli değil. Gördüğünüz gibi masa baya baya bir dolu. Hatta şuraya alabilirim, alabilirsin diyenler olabilir ama çok oraya da sığmayacak. Yani bu sol tarafa. Ee, şu direksiyonun üst tarafına devir göstergesi ekle, ek, yapıp, e, devir göstergesi de sipariş verebiliyorsunuz falan fiş mekan. Bu şekilde e, videonun altında arkadaşlar Hüseyin abinin Instagram sayfası var. SimCustom T R'nin. Oradan D M üzerinden mesaj atıp bunlar, bu gerekli bilgileri alabilirsiniz. E, fiyatları da konuşabilirsiniz. O zaman yavaştan e, videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tanıtımımız bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bütün detayına kadar anlattık. Şimdi tuş atamalarını e, yapacak arkadaşlar. Onları bir göstereyim sizlere. Şimdi E S C geldiniz. E S C'ye bastınız. Seçenekler kısmından kontrollere geliyorsunuz. Kontrollerde e, klavye artı G yirmi dokuz zaten biliyorsunuz. Hani kullandığınız direksiyon setine bağlı. İkinci kontrolcü olarak buradan E T S iki A T S oyun kolu SimCustom T R'yi buradan seçiyorsunuz. Farklı bir isim, isimlendirme olabilir. Hüseyin abi onu kendisi ayarlıyor zaten. Burayı seçtikten sonra arkadaşlar şimdi ne demiştik? İlk başta otomatik vitesi ayarlayacağız. Ee, otomatik vitesi arkadaşlar tuşlar ve düğmelerden ayarlamayacaksınız. Yani bu vites yükseltmeli, vites küçültmeli olmuyor. Buradan olursa arkadaşlar yapamazsınız. Burada klavye olarak geçiyor çünkü o vites özelliği. Kontroller bölümüne geliyorsunuz. Gerçek otomatik seçiyorsunuz. Otomatik vites kullanan arkadaşlar için söyle göstereceğim. Ben çünkü hem biliyorsunuz hem manuel hem otomatik kullanıyorum. Buraya geldik, en aşağıda bakın otomatik şanzıman sürüş. Buna bastım. Kamera oradan net görünüyor mu? Ona bakacağım. Evet, çok az olsa görünüyor. Bakın tıkladım üstüne babalar. Geldim. Sağa çevirdim. Ortaladım. Hop, gördüğünüz gibi atamayı yaptık. Zaten önce, önce atama yaptım ama ilk kez yapacakları için konuşuyorum. Geri geldikten sonra R'ye kalktım. Sola çevirdim. Tekrar ortaya aldım. Bitti. Otomatik vitesin ayarı bu arkadaşlar. Şimdi tuşlar düğmelere gelelim. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bakın. Ee, önce kontağı açma kapamayı yapalım. Buraya geldik. Kontağı bir kere çevirelim. Hop, algıladı. Üstündeki motoru çalıştırma, aracı, aracı çalıştırma, start verme. İleri çevirdim, yaylı, hop gördüğünüz gibi akanlı. El freni, imdat freni. Atamayı yaptım. Aşağı iniyorum. Retarder gücünü arttırma, retarderı indirme bakın.
İndirdim. Algıladı. Retarderı düşürme bu şekilde. Ee, aşağı iniyorum. Evet, bakın burası çok önemli. Sol sinyal. Şimdi kamera net görünüyor mu orada bilmiyorum ama şöyle çevirirsem biraz daha net görünür hani. Şimdi sol, sol sinyal tıkladık abi. Sol sinyali aşağıya aldım. Aşağıda kaldı. Daha sonra bunu orta konuma getirin. Kapalı konuma getirin. Buraya dikkat edin çünkü kapalı konuma getirin. Sağ sinyal yukarı çevirdim. Tekrar orta konuma getirin. Kapalı konuma getirin. Tamamdır. Bunu birazdan anlatacağım. Neden böyle bir şey söylediğime dair. Daha sonra korna var. Havalı korna var. Kornayı ben havalı, bu korna tuşunu sinyalin üzerindeki, üzerindeki korna tuşunu ben havalı korna olarak kullanıyorum. Size bakın. Bunu tabii size normal korna da yapabilirsiniz. Selektör de tamamen size kalmış. Daha sonra silecekler. Evet, silecekler bölümüne gelelim. Şöyle buradan da direksiyonu çevirin, yani daha net görünüyor. Çünkü kamera oraya aslında kapatıyor sol tarafı. Silecekleri bir kere aşağı aldım, algıladı. Kapatmış, kapatmasını arkadaşlar bir tık yukarı yaptıktan sonra işlem tamamdır. Hız sabitleyiciye geldim. Üstüne bastım, hop hız sabitleyici oldu. Hız sabitleyici arkadaşlar, buna tıkladım. Çevirdim. Oldu. Düşürmek, düşüreceğiz. Tekrar aşağı çektim, oldu. Başka bakıyorum. Başka bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi bu şekilde çalışıyor ve son olarak, olarak arkadaşlar oynanış bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra bakın burada sinyalin kendiliğine akması diye bir şey var arkadaşlar. Burada bu size kilitlidir. Az önce anlatmıştım hani bu zıt yönüne döner ya demiştim. Bunun kapalı olması lazım ki zıt yönüne dönmesin. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Buradan sürgelim. Ufak böyle bir sefer yapalım. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle aracımızın içine geçelim. Ne yapıyoruz? Kontağımızı açtık. Hop, araba çalıştırdık. İmdat kolumuz bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sinyalimiz şöyle. Sağ sinyal. Sol sinyal. Sileceğimiz bakın. Bir, bir kademe aşağı aldım. Bekleyin. on saniyede bir, beş, beş on saniyede bir açılıyor. İkinci kademeyi aldım. Sürekli açıp kapatacak. Gördüğünüz gibi. Üçüncüye getiririm. Bakın ne kadar hızlı. Sonra kapalı konuma getiriyorum. Ne demiştik? Yaylı sistem var demiştik. O da bu.
Gördüğünüz gibi. Yaylı sistem. Tek bir sefer açıp kapatıyor arkadaşlar. Daha sonra bakın D'ye aldım. Boş R. Bir de bu vites geçiş hissiyatı birebir gerçekçi arkadaşlar. Onu da Hüseyin abi ayarlamış. D'ye aldım. İndeks aldım. Ve yavaştan yola çıkalım. Şöyle ufak bir gezinti olsun. Zaten detaylı bir şekilde tanıtımını yaptım. Bu daha güzel oldu aslında. Yani şimdi ilk D F G T videosunda pek anlatamadım. Çünkü o zaman, e, sistemim çok böyle yarım yamalak. Yani sistem dedim hani şeyim hani, e, canlıyı falan çok yapamıyorum falan fişmekan. Ondan sonra şu imdatla kontra aldıktan sonra bir tane daha yapasım geldi. E, orada eksik bilgiler falan vardı. Üçüncü videoda hani çok soru geldi bana, ondan dolayı yapmıştım. <coughs> Ee, bu dördüncü videoda artık başka bir kere başka herhalde çekmeme gerek kalmaz. Yeni bir ekipman almadım takdirde bu son olur herhalde. Ee, şimdi Retarder gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi sağ sinyali verelim. Şimdi havalı korna yakaladığım için normalde havalı kornam yok benim şu an. Arabaya kalkmadım havalı kornayı. Şimdi bu ekipmanların olması ga-, gayet güzel. Hani daha çok keyif veriyor. Herhangi bir direksiyonunuz olursa olsun ama tabii Logitech ve Thrustmaster olması daha iyi tabii ki de. Ee, onun dışındaki ne bileyim Snoopy olsun, işte Concorlant olsun, onlar çok uyumlu değil. Daha profesyonel direksiyonlara daha uyumlu bunlar. Evet, retarderimiz. Sesim geldi içeriden. Şimdi hız sabitleyici. Bastım üstüne. seksen beş sabit, seksen altı sabit. Çevirdim. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. Çevirdim, arttırıyorum. doksan bir, doksan iki falan düşüreceğim. Düşürdüm gördüğünüz gibi. Bu şekilde kapı tekrar bastığımda hız sabitleyici devre dışı bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, genel tanıtım olarak bu şekilde. Şimdi bu, e, şeyi de bir açalım. Havayı bir yağmurlu yapalım. Daha net göstereyim size.
Vakır bir yazalım. Heh. Birinci kademe. Gördüğünüz gibi. İkinci kademeyi aldım. Üçüncü kademe. Daha hızlı oldu. Kapatıyorum. Yaylı sistem. Sadece tek bir açıp kapanıyor. Bu şekilde. Olay bu arkadaşlar. Şöyle sağa çekelim. Vitesimizi boşa alalım. Hatta geri alalım. Şöyle gördüğünüz gibi bir geri gelelim. Bu şekilde arkadaşlar. İmdatı salalım. Aracımızı stop edelim. Evet gençler, eee, tanıtım bu şekilde kısa bir video oldu. Eee, takıldığınız sorular olursa bana yazabilirsiniz. Hüseyin abiyle danışabilirsiniz. Zaten açıklama kısmına bırakacağım Instagram sayfasını. Eee, gerekli bilgileri alıp, eee, isteğe bağlı ürünler yapıp bu şekilde sizler de, eee, satın alabilirsiniz. Dediğim gibi ben tavsiye ederim. Yıllar yıldır kullanıyorum. Yani neredeyse bir iki sene oldu, olacak neredeyse. Eee, onu da söylemiş olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.